Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet, Rum suresinin 25. ayetinden devam ediyoruz ve buyuruyor ki Cenab-ı Hak, göğün ve yerin onun buyruğu ile durması ve onun varlığının delillerindendir. Göğün ve yerin onun buyruğu ile durması da onun varlığının delillerindendir. Sonra sizi topraktan bir çağırdı mı hemen kabirlerinizden çıkıverirsiniz. Evet, evrendeki düzen, bütün bu sistem içerisindeki düzenin sahibi Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri'dir. Nasıl kupkuru olmuş topraktan yağmurları göndermek suretiyle hayatı canlandırıyor ise, efendim, ölmüş insanların kemiklerinden de, o çürümüş kemiklerden de tekrar o insanları yaratmaya kadirdir. O da ona bir misaldir. 26 göklerde ve yerde olanlar hep O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmiştir. Hepsi O'nun emri altındadır. 27. İlkin mahluku yaratıp ölümden sonra bunu yaratmayı tekrarlayan O'dur. Ki bu onun için pek kolaydır. Göklerde ve yerde tecelli eden en yüce sıfat O'nundur. O mutlak güç ve hikmet sahibidir. Bu onun için çok kolaydır diyor. Çünkü olmasını murad ettiği şeye Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri ne diyor? Kün, sadece bu. Kün, ol diyor. Feyekün, oluveriyor. Evet, onun gücünün karşısında bunların çok da zor olmadığını anlayabiliyoruz zaten. 28. Allah size kendinizden bir temsil getirmektedir. Mülkiyetiniz altında bulunan köleler içinde size verdiğimiz rızıklarda birbirinizden çekindiğiniz gibi kendilerinden çekineceğiniz derecede sizinle eşit haklara sahip ortaklarınız var mı? İşte bu ayetlerimizi aklını kullanacak bir kavim için böylece açıklıyoruz. Yani Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bana ortak koşmayın. Benim gibi ilahlar edinmeyin. İşte falan canlıları veya nesneleri veya varlıkları ilah edinmeyin falan derken diyor ki ben ortak kabul etmem. Ben ortak niye kabul etmem? Çünkü diyor siz yanınızda çalıştırdığınız, yanınızda bulundurduğunuz kölenize malınızı, mülkünüzü, eşyanızı ortak ediyor musunuz? Veya hadi bu devirde kölelik yok. Efendim?
Veya bu devirde kölelik yok. İşinizi gördürdüğünüz bir adama evinizi, barkınızı, bahçenizi, tarlanızı, ne varsa, neyiniz varsa ona ortak ediyor musunuz fabrikanızı, şununuzu? Onunla beraber hiç şey yapmadan paylaşıyor musunuz? Öyle şey olur mu? Olmadığına göre diyor, siz bunu kabul etmiyorsanız ben diyor ilah olduğuma göre, Allah olduğuma göre niye ortaklar kabul edeyim? Evet. Bir de diyor size verdiğimiz rızıklardan derken yani rızkı sizin değil o rızıkları biz size veriyoruz. Yani sizin kendi malınız, kendi efendim tasarrufu altında biriktirdiğiniz bir nema şu bu değil. Sadece bizim size verdiğimiz rızıklardır. Dolayısıyla onların gereğini de yapın diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. 29. ayet-i kerime. Evet. Gel gör ki haksızlık edenler bilgisizce kötü arzularına uydular. Allah'ın saptırdığını kim doğru yola eriştirebilir? Onlar için herhangi bir yardımcı yoktur. Buradan direkt kelime manasına baktığımızda Allah birilerini saptırıyor. O saptırınca da kimse doğru yola iletemiyor gibi bir mana çıkar. Haşa, bu böyle değil. Ayet-i kerimenin içinden şöyle bir şey çıkıyor. Bilgisizce kötü arzularına uydukları için, bilgisizce, cahilce kötü arzularına uydukları ve bu kötü arzularına uymada da ısrar ettikleri için Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri o insanlara yardım etmez. İnsanlardan yardımını çektiği zaman da insanların kendi kendine hidayete ermesi mümkün değil. Yani demek ki bütün hidayete eren insanlara Cenab-ı Hakk'ın yardımı var bir şekilde. Ama o insanların yani mümin olmasalar da bazı güzel davranışlar var. Hani diyoruz ya insanlar işte bazıları Müslümanlara iyi davranmış, insanlara iyi davranmış, akrabalarına iyi davranmış, efendime söyleyeyim çevredeki insanlara iyi davranmış, Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmiş ve ona hidayet nasip etmiş. Yani ona yardım etmiş. Dolayısıyla böyle insanlara Cenab-ı Hak yardım etmediğinden dolayı onları saptırmış olur. Onlara yardım etmekle hidayete erdirir. Yardım etmediği zaman da onlar hidayete ermesi mümkün olmadığı için saptırmış olur. Yoksa Cenab-ı Hak hiç kimseye zulmetmez haşa. Yani gene Cenab-ı Hakk'ın yardım etmemesi de onların fiillerinden harekettedir. Resulüm, sen yüzünü hanif olarak dine, Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise ona çevir. Allah'ın yaratılışında değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler.
Evet. Sıkıntı var. Bu ayet-i kerime üzerinde çok konuşulan bir ayet-i kerime. Hanif, sen yüzünü hanif olarak dine çevir. Biliyorsunuz bu hanif kelimesi KUR'AN-I Kerim'de Hazreti İbrahim için çok geçer. Yani bozulmamış bir şekilde dini has, tertemiz bir şekilde yaşamak. Yani tevhid inancı, yani Allah'a şirk koşmaların hepsinden arınmış olarak Allah'ın has kıldığı tertemiz bir dini yaşamak. Bir de fıtrat kelimesi var burada. Fıtrat yaratılış demektir. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerinin insanın yarattığı özellikler demektir, vasıflar demektir. Fıtrat temizlik, saflık demektir. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri insanı öyle bir yaratmıştır ki o insana hiç kimse müdahale, hiçbir dış tesir müdahale etmese Allah'ın istediği gibi bir kul olacak şekilde yaratmıştır ve donatmıştır. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İnsan İslam fıtratı üzerine doğar. Dünyadaki bütün insanlar İslam fıtratı üzerine doğar. Daha sonra anne babasından görerek ya Hristiyan olur, ya Yahudi olur, ya Mecusi olur, ya Müslüman olur vesaire. Dolayısıyla insanın bu temiz fıtratı sadece kendi kendine bırakmakla da olmaz. Onu korumak gerekir. Onu yönlendirmek gerekir. İnsan, Allah onu o fıtrat üzerine yaratmıştır ama o fıtratı korursa Müslüman olarak kalır. Korumazsa birilerinin yönlendirmesiyle, birilerinin efendim eğitmesiyle, bilgi aktarmasıyla vesaire başka yönlere de yönelmesi mümkündür. Ki zaten o zaman o böyle olmasa imtihanın bir manası olmazdı. Evet, 31. ayet-i kerime. Hepiniz ona yönelerek ona karşı gelmekten sakının. Namazı kılın, müşriklerden olmayın. Hanif olarak yüzünüzü ona dönün derken ona yönelin demek. Dolayısıyla ona karşı itaatinizi, ona karşı ibadetinizi, ona karşı kulluğunuzu sürdürün demektir bir manada. <clears throat> 32. Dinlerini parçalayan ve bölük bölük olanlardan olmayın. Bunlardan her fırka kendilerinde olan ile böbürlenmektedirler. Evet, insanların dinlerini parçalamaları, bölük bölük olmaları hiçbir zaman Rabbimiz tarafından tasvip edilmemiş, doğru görülmemiş, bunun Müslümanlara yakışmadığı her halükarda Cenab-ı Hakk'ın ayetlerinde, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde görmek mümkün. Hani Peygamberimiz de öyle diyor ya, Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte insanlar grup grup, fırka fırka olacaklar. Yahudiler 71 fırka, Hristiyanlar 72 fırka, Müslümanlar 73 fırka olacaklar. Bunların sadece bir fırkası kurtulacak, diğerleri helak olacak gibi hadis-i şerifler. Tabii sıhhat derecesi nedir bilemiyoruz ama olacaklar diyor. İnsanlar fırka fırka olması kaçınılmaz. Yani cemaatler olacak, tarikatlar olacak, partiler olacak, şunlar olacak, bunlar olacak. Ve insanın kendi kabul ettiği meşrebi, her neyse mezhebi, bunlardan en güzelini, en doğrusunu seçecektir şüphesiz. Onun güzel olduğunu, doğru olduğunu savunacaktır. Savunsa da mümkündür bu. Ama diğerlerini kötülemesi, diğerlerini yok sayması tabii ki kardeşlerine karşı haksızlık. Geçenlerde işte buraya birkaç kişi cemaat geldiler. Pakistan'dan burada birkaç gün kaldılar. Söz hakkı verdik, siz de buradaydınız. İşte diyor ki bu cemaat olmasaydı Avrupa'da cami, cemaat ve gibi şeyler olmazdı. Oysa orada gerçekten can siperhane çalışan, çok özveride çalışan bir sürü cemaatimiz var. Yani falanlar filanlar, işte isimler saymayalım. Onların sayesinde gerçekten yani iyi çalışan, ihlaslı çalışan, samimi çalışan, dini mübini ayakta tutmak için elinden geleni yapan bir sürü cemaatlerimiz var. Onların hiçbirini yok saymak, onlar yani bu üstelik söylediği cemaatin adı sanı hiç duyulmamıştır Avrupa'da ama o kadar insan orada işte çalışmışlardır, dini ayakta tutmuşlardır, cemaatleşmişlerdir, camileşmişlerdir ve gerçekten büyük bir özveriyle halen çalışmaktadırlar. Gibi. Evet, 33. İnsanların başına bir sıkıntı gelince Rablerine yönelerek ona yalvarırlar. Sonra Allah katından onlara bir rahmet, nimet, bolluk tattırınca bakarsınız ki onlardan bir grup yine Rablerine ortak koşuyorlar. İnsanın psikolojisinin iki yönünü Cenab-ı Hak böyle tahlil ediyor bize. Sıkıntı zamanlarında, zor zamanlarında Cenab-ı Allah'ı hatırlamak, Allah'tan yardım dilemek, işte o belanın, o sıkıntının üzerinden bir an önce gitmesi, gittikten sonra gerçekten kendine kul olacağına söz vermesi vesaire.
Ama o sıkıntıların geçip de rahatlık, bolluk içinde olduğu zaman da Allah'ı unutması, ibadetini, taatini, kulluğunu unutması ve hatta ona şirk koşmaya kadar götürecek olayı gururlanması, kibirlenmesi. İnsanın, insan psikolojisinin iki hali. Nimet içerisindeyken o nimetlere nankörlük etmesi ve o nimetleri verenin, o nimetleri Allahu Teala'nın dışında başkalarının verdiğine izafe etmesi vesaire gibi yanlışlar içerisinde olabilmesi insanın Cenab-ı Hak tarafından bize anlatılıyor. 34. Kendilerine verdiklerimize nankörlük etsinler bakalım. Haydi sefa sürün ama yakında bileceksiniz. Yoksa onlara bir kesin delil indirdik de o delil müşrik olmalarını mı söylüyor? Yani onların Allah'a şirk koşmalarının sebebi ne acaba diyor Cenab-ı Hak. Tabi biliyor ama yani bizim kafa yormamızı istiyor. Nedir yani? Niye bir delil indirdik de bir delil var da ellerinde bir delil, bir tutanak, bir dayanak var da ona göre mi yapıyorlar yani? Niye göre Allah'a şirk koşuyorlar bunlar? 36. ayet-i kerime. İnsanlara bir rahmet tattırdığımızda ona sevinirler. Şayet yaptıklarından ötürü başlarına bir felaket gelse hemen ümitsizliğe düşüverirler. Gene yukarıdaki ayet-i kerimenin bir başka versiyonu tabiri caizse. İnsanlar bir nimet karşısında sevinmeleri. Tabi sevinmek gerçekten Allah'ın rızasına uygun manada sevinmek olursa bu güzel. Yani ne demek Allah'ın rızasına uygun manada? Sevinmek Allah'ın verdiği o nimete dolayı, o nimetten dolayı şükrü gerektirir. Dolayısıyla Allah'a gerçekten şükredebilmek, o manada sevinebilmek, işte ona karşı teşekkür, İnsanoğlundan ufak bir iyilik gördüğümüz zaman çeşit çeşit teşekkürler ediyoruz. Veya onlara imkanımız varsa tabii onun bize yaptığı iyiliğe karşılık bir hediye vermeye kalkıyoruz vesaire. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine de teşekkür etmek, ona şükretmek, ona ibadet etmek, maddi manevi veya ne diyelim mali, bedeni ibadetler ona sunmak gerekir. Ama insanın sevinmesi, taşkınlık yapması, şımarıklık yapması, Allah'ın hoşuna gitmeyecek derecede davranması ve kulluğunu unutarak nefsi bazı olaylara yönelmesi Bu sevinme manasına gelmez. Dolayısıyla Allah'ın hoşuna gitmeyen işler yapmış olur. Ve bir de ümitsizliğe düşmek. Eğer diyor ona başına bir felaket gelse hemen ümitsizliğe düşer. Ümitsizliğe düşmek yok dinimizde. Allah'tan ümidini kesmek bir müminin imanına verilebilecek en büyük zarardır. Hatta ümitsizlik imansızlıktır der bazı alimler. Dolayısıyla Akif'in şiirlerinde falan da yansımıştır. Nasıl der? Yese düşmek, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak falan diye. Azmi bırakıp ümitsizliğe düşüp de azmi bırakmak, çalışmamak, yese düşmek alçak bir ölüm olarak değerlendiriyor Mehmet Akif Ersoy. Dolayısıyla ümitsizliğe düşmeden insan Allah'ın verdiği nimetlere karşı sevinmeli ama bu sevincini yine Allah'ın rızasına uygun şükürle taçlandırmalı, nimetlerle taçlandırmalı. Dolayısıyla da Allah'ın hoşuna gitmeyen davranışlardan uzak durmalı. 37. ayet-i kerime, görmediler mi ki Allah rızkı dilediğine bol bol vermekte, dilediğininkini de daraltmaktadır. Şüphesiz imanlı bir kavim için bunda ibretler vardır. Dolayısıyla rızkı veren Allah'tır. Rızkı veren Allah olunca insan başkasının elinde fazla rızık var diye, iyi rızık var diye, daha imkanları iyi diye kıskanmaz. Çatışmalara girmez. <clears throat> Ve dolayısıyla da bunun Allahu Teala'nın ayarladığını, onun bu işi yarattığını bilir ve teslim olur. Ama bunun böyle olmadığını bilse, yani o zaman işte kıskanma, çatışma, daha benim niye daha fazla değil, niye onun benden ne fazlası var falan gibi insanın böyle kendi kendini sıkıntıya sokması söz konusu olabilir. Ama böyle düşündüğü zaman bunları verenin, bunları yaratanın, bunları ayarlayanın, takdir edenin Allah olduğunu düşünmesi Cenab-ı Hakk'a sığınması manasında insana bir teselli verir. O halde 38. ayet-i kerime, o halde sen akrabaya, yoksula, yolda kalmışa hakkını ver. Allah'ın rızasını isteyenler için bu en iyisidir. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Madem bu imkanları Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri veriyor, buna imanın var ise, inanıyorsan ki böyledir. Öyleyse sen Allah'ın sana verdiği nimetler, imkanlar nispetinde Allah'ın rızasını ara. Bunu da zaten önce akrabandan, yoksuldan, yolda kalmıştan vesaire Cenab-ı Hakk'ın verdiği o sıra içerisinde sırayı gözetme ya da bunlardan herhangi birilerine yardım etmek suretiyle Allah'ın rızasını ara ki Allah'ın rızası buradadır. Bunun dışında ona niye fazla verdi, bana niye az verdi, şunu şöyle mi yaptı, bunu böyle mi yaptı falan gibi yorumlara gitmek o senin için değildir. 39. ayet-i kerime, İnsanların mallarında artış olsun diye verdiğiniz herhangi bir faiz Allah katında artmaz. Allah'ın rızasını isteyerek verdiğiniz zekata gelince işte zekatı veren o kimseler, evet onlar sevaplarını ve mallarını kat kat artıranlardır. Bu ayet-i kerime indiğinde daha faiz haram değildir. Daha faiz haram edilmemiş. Ama bu ayet-i kerime diyor ki faiz, verdiğiniz faiz Allah katında hiçbir değeri yok. Artması falan da söz konusu değil. Ancak verdiğiniz zekatlar var ya, onlar çok kıymetli, çok artan, Allah katında çok değerli işlerdir. Buradan hareketle faizin de diğer o zamanın şartlarında çok yerleşmiş işleri Cenab-ı Hak nasıl tedricen yavaş yavaş insanların gönüllerini ısındıra ısındıra, onları alıştıra alıştıra kaldırdıysa faizi de öyle kaldırdığını bir kere burada görüyoruz bir. İkincisi, faiz görünürde artar gibi görünür değil mi faiz? Yani para verirsiniz işte, atıyorum 10 bin lira verdiniz, adam size 6 ay sonra, bir sene sonra 11 bin lira veriyor. 1000 lira artıyor gibi görünüyor. Zahirde artar ama artıyor gibi görünür ama gerçekte toplumun temelini sarsan, ekonomiyi fesada uğratan, ortada sevgiyi, saygıyı kaldıran, kapitalın, paraların belli insanlarda birikmesini ve servet sahiplerine fakir fukaranın düşman olmasına sebep olan ve dolayısıyla da toplumun temellerini yıkan, sarsan, yok eden çok kötü bir ameliyedir, fiildir. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak faizin ileride yasak edileceğini bir manada haber veriyor ve diyor ki aranızda zekatı yaygınlaştırın. Zekatı verirseniz zenginler fakirlere, fakirlerin sevgisini, sempatisini kazanır. O zaman toplumda birlik, beraberlik olur. O zaman toplumda çok büyük uçurumlar olmaz. Her sene zekat malının 40'ta birini verdiğini düşün insanların, fakirle zengin arasında çok büyük uçurumlar oluşmaz. Sürekli zengin fakire vermeden dolayı fakir zengine doğru yaklaşacak. Zengin fakire doğru biraz daha malı eksilmiş olacak ve dolayısıyla aralarında bir yakınlaşma olacak. Hem sevgi manasında hem maddi manada ve Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri böylelikle de malı bereketlendirecek ve onun rızasına uygun işler yapılmış olacak. Ve 40. ayet-i kerime, Allah o yüce varlıktır ki sizi yaratmış, sonra rızıklandırmıştır. Sonra o hayatınızı sona erdirecek, daha sonra da sizi tekrar diriltecektir. Peki sizin Allah'a eş tuttuğunuz ortaklarınız içinde bunlardan birini yapabilecek var mı? Allah onların ortak koştuklarından münezzehtir, yücedir. Tabi bu ayet-i kerime ve benzer ayet-i kerimeler daha önce de soruldu ve daha önce bunların nasıl hareket edeceği de anlatıldı. Kıyamette bunların birbirlerinden kaçacakları, birbirlerinden yardım isteyecekler ama yardım etmek şöyle dursun, kendilerini kurtarabilmek için tapan da tapılan da Cenab-ı Hakk'a çeşitli mazeretler ileri sürmek suretiyle, Ya Rabbi benim bir günahım yok, bunlar bana taptılar veya işte beni de içlerine almaya çalıştılar, beni de azıtmaya çalıştılar, beni de sapıtmaya çalıştılar falan gibi kendilerini kurtarabilmenin yollarını arayacaklarını daha önceki ayet-i kerimelerde görmüştük. Ve son ayet-i kerimemiz bugün, insanların bizzat kendi işledikleri yüzünden karada denizde düzen bozuldu. Ki Allah yaptıklarının bir kısmını onlara tattırsın. Belki de tuttukları kötü yoldan dönerler. <clears throat> İnsanların kendi elleriyle yapıp ettiklerinden dolayı düzenin bozulması, sistemin bozulması iki manada yorumlamış alimler. Bir, maddi manada, dünyevi manada. İki, manevi manada, yani uhrevi manada. Maddi manada yorumlamaları, önce manevi manada diyelim. Manevi manada yorumlamaları, eğer toplumda insanlar kendi elleriyle yapıp ettiklerinden dolayı toplumu fesada uğratmaları, yani ahlaksız olmaları, adaletsiz olmaları, haksız olmaları, zulm etmeleri, efendime söyleyeyim, dünyada Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın istediği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ettiği bütün hareketlerden uzaklaşırsa insanlar, tabii ki o toplumda fesat çıkar. O toplumda bir dirlik, düzenlik, efendim sevgi, saygı, mutluluk, güven olmaz. Dolayısıyla o toplum bozulmuş olur. İkincisi, maddi manada bir bozulma. <clears throat> İnsanlar sadece çıkarlarını düşünür veya bugününü düşünür, yarını düşünmezse, dünyadaki dengeyi hesap etmeden kendine çıkar sağlamaya çalışırsa yine orada da düzen bozulur. Bugün ürettiklerinden her gün haberlerde söylüyoruz. İşte mallarda, şeylerde, sebzelerde, meyvelerde ilave katılan ne diyor GDO'lu maddeler, hormonlar, Genetiği değiştirilmiş şeyler, canlılar, bu hem hayvanlarda hem bitkilerde, efendime söyleyeyim, yani insanlar artık bir şey alıp yemede bile sıkıntılılar. Yani insan kendi menfaati için biraz daha fazla çıksın, biraz daha büyük olsun, biraz daha bilmem ne olsun düşüncesiyle o kadar çok oynandı ki şeylerle insan artık piyasadan hiçbir zaman emin olamıyor. Ve dolayısıyla daha çok lüks içerisinde, daha da teknoloji imkanlar kullanılarak ozon tabakası delindi. Şimdi diyorlar oradan zararlı ışınlar geliyor, kanserojen maddeler yayılıyor, insanların sağlığı tehlikede. Ve bunun gibi işte çok yemek suretiyle, çok avlanmak suretiyle insanların doğadaki bazı canlıları, faydalı canlıları yok etmek suretiyle başka tehlikeler, şimdi de keklik yetiştirerek doğaya salmak ve keneleri yesinler düşüncesiyle kenelerin çoğaldığı ve insanlar onlarca insan öldü biliyorsunuz Türkiye'de gibi birçok yönden insanlar kendi elleriyle bazı şeyleri bozmak suretiyle toplumda fesat çıkmasına efendim yol açmışlardır. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bunu bize bildirmekte ve iki yönden bunu bize alimler yorumlamaktadırlar. Cenab-ı Hak bizleri rızasına uygun işler yapanlardan eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.